Arkadaşlar herkese selamlar, videoma hoş geldiniz. Bugün galericilik serimizin dördüncü bölümündeyiz. Biliyorsunuz ki geçen videoda bir tane B M W almıştık ve ben size videonun sonunda bunu modifiye edip videoya başlayacağım demiştim. Ve dediğim gibi arabayı modifiye ettim ve videoya başladım. Arabanın modifiyesi bu şekilde oldu, bence aşırı güzel oldu. Şöyle ince detaylar falan koydum arabaya. Hani yaptığım arabaların içinde en güzeli bu şu anda. Arkasına falan şöyle B M W logosu yapmaya çalıştım. Jantları falan da bu şekilde. Geçen videoya sizlerden iki yüz like istemiştim ama siz dört yüz like'tan fazla bir like attınız. Like atan herkese çok teşekkür ederim. Bu videoya da sizlerden iki yüz elli like istiyorum. Eğer iki yüz elli like gelirse bu serinin devamı gelir. Arkadaşlar bu arada otuz iki bin abone olduk. Abone olan herkese tekrardan ayrıyeten teşekkür ederim. Artık yeni hedefimiz otuz üç bin abone olmak. Neyse arkadaşlar, sizler de bu şekilde araba alıp araba satmak istiyorsanız açıklama kısmındaki linkten Discord'a gelmeniz gerekiyor. Bir de şu anda galeriye bir tane işçi almak istiyorum. Hani işçi olmak istiyorsanız da yine hani Discord'a gelmeniz gerek. Discord'dan böyle işçi alacağız. Bu arada bildirimleri de açmayı lütfen unutmayın. İsterseniz hadi yavaştan videomuza geçelim. Arkadaşlar bu arada ben bütün paramı bu arabaya yatırdım. Şöyle göstereyim size. Bakın şimdi buradan on K'lık turbo aldım. Sonra egzozla beyin aldım. Ayrıyeten de bir tane radyatör aldım. Ve bunları aldığım için şu anda hiç param kalmadı. Onun için bu arabadan bayağı bir kar etmemiz gerekiyor. Ya da takas falan da yapabiliriz. Hani ilanın açıklamasına takas değerlendirilir falan yazacağım. Takasımızı yaparsak da ilk defa takas yapmış olacağız. Neyse şöyle bir galerinin önüne gidelim. Arabamızın fotoğrafını çekelim. Sonra da Discord'da ilan vermeye gideriz. Evet, araba oyunun içinde de bu şekilde gözüküyor. Hani dediğim gibi şu ana kadar bu seride yaptığım en iyi arabalardan bir tanesi de, bir dakika lan. Oğlum geçen videoda taklalı araba sattık. Şimdi de pert kayıtlı araba satmayalım, bir dakika. Aa, ağaca vurdum lan, dur. Oğlum bismillah bir dükkan açalım, bir dakika lan. Arabayı alır almaz hemen çarptık. Ama sıkıntı yok arkadaşlar, yani galerici olduğumuz için bunları söylemeyeceğiz. Arabamız hatasız boyasız. Neyse şöyle bir hatasız boyasız arabamızın ben bir fotoğrafını çekeyim. Sonra da ilan veririz. Evet, arabanın her tarafının fotoğrafını çektim. Hani her şeyi gösterdim arabayla ilgili. Şimdi gidelim ilanımızı verelim Discord'dan. Arkadaşlar arabayı satmak için Discord'a geldim ama size bir şey göstereceğim. Bak, K R C Galeri'den, M R T Galeri'den, Celal Galeri'den, dokuz yüz doksan Galeri'den, Bal Galeri'den. Yani baktığınız zaman herkes galerici. Car parking piyasasına resmen yön verdim. Herkes galerici arkadaşlar. Herkesin galerisi var. Neyse ben şöyle ilanımı vereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arabamız şu anda ilanda. İlan başlığı ve açıklaması bu şekilde. Fotoğraflar da bu şekilde. Ve direkt böyle arabayı almak için bayağı yazan oldu. Evet arkadaşlar, bu videonun ilk arabasını sattık. Şöyle radyomuzdan şarkı açalım. Piyasa yapa yapa galerimize gidelim.
City go crazy on a Friday. Tequila start giving me a migraine.
Evet, galerimize geldik ve arabayı alacak arkadaş da geldi. Şöyle arabamızı park edelim. Arkadaş araba mük diyor. Arkadaş like atmanızı istiyor. Ve ayrıyeten videoya selamı var. Neyse şöyle bir yedi yüz elli bin T L'ye satma isteğini gönderelim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen aldı arabayı. Galeriye piyasa yaparak geldiğimiz arabayı direkt sattık. Neyse arkadaşlar şimdi bir tane daha araba alalım. Onunla da piyasa yaparız. Sıkıntı yok.
Oha oğlum, adam aşağı düştü lan. Arkadaşlar şimdi ben arabayı sattıktan sonra Discord'dan ikinci el ilanlara baktım. İlanlara yazıyorum ama kimse cevap vermiyor. Galiba herkes okulda. Ama sıkıntı yok, hani gider sıfır araba alırız. Arkadaşlar şimdi de şöyle eski model bir şey mi alıp satsak ya? Zaten baktığınız zaman tam böyle piyasa arabası gibi. Aynen, şunu şöyle bir satın alayım ben. Bununla hem piyasa yaparız hem de güzel paraya satarız. Ben şunu ufaktan bir modifiye yapıp geliyorum, bekleyin. Arkadaşlar şöyle bir modifiye yaptım. Modifiye değil de böyle ufak dokunuşlar işte, beni biliyorsunuz. Arkası bu şekilde, yanı bu şekilde, önü de bu şekilde. Jant olarak sürekli bu jantı kullanıyorum çünkü bir kere aldığınızda ücretsiz oluyor ve ben de sürekli böyle jant alıp para harcamak istemiyorum. İlerleyen zamanlarda tabii daha güzel jantlar alırız ama şimdilik bunlar idare ediyor. Şimdi şöyle gidelim, arabamızı bir satlığa koyalım. Acaba şuna bir motor falan mı taktırsaydık ya? Çünkü bayağı yavaş gidiyor. Neyse arkadaşlar, alan kişi taktırır artık. Şöyle park edelim arabamızı her zamanki gibi. Yalnız bu da bayağı güzel oldu ha, yırtıcı duruyor bakınsanıza. Neyse hemen bir fotoğrafını çekelim. Evet, arabanın fotoğraflarını çektim. Şimdi sıra ilan vermekte. Hemen Discord'umuza gidelim, ilanımızı yayınlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilanımız yayında. İlan başlığımız ve açıklamamız bu şekilde. Ve fotoğraflar da bu şekilde. Uy, B M W F on'la takas geldi lan, dur. Arkadaşlar B M W F on'la takas edeceğiz. Tabii üstte şöyle bir yüz elli bin T L vereceğiz. Ama olsun yine de arkadaşlar. Sonuçta şöyle bir tane arabayla takas edeceğiz. Oğlum bu da mı galerici, yapma ya. Arkadaşlar benim hemen bir kapak fotoğrafı çekmem gerekiyor. Bir dakika. Evet, ben şimdi şöyle bir arabamı park edeyim. Uy, şuna bak be. Evet, gördüğünüz gibi takas isteği geldi. Şöyle takas isteğini kabul edelim. Ve yeni B M W'miz galerimize hayırlı uğurlu olsun. Ve üstte de şöyle yüz elli bin T L'yi attım ben. Yeni arabamıza binelim hemen. Şöyle galerimizin önüne park edelim. Evet, gördüğünüz gibi eski arabamıza gidiyor. Abi bir araba galeriye bu kadar mı yakışır ya? Neyse arkadaşlar şöyle bir gidelim, şunu bir modifiye falan edelim. Sonra yine fotoğrafını falan çeker satlığa koyarız. Evet arkadaşlar, ben arabayı şu şekilde modifiye ettim. Bence eski halinden baya baya iyi duruyor. Şimdi arabamızı hemen götürelim, bir ilan verelim. Bundan var ya aşırı güzel kar yapacağımıza eminim ben. Ama öncelikle bu arabanın motorunda ne var ona bir bakmak istiyorum ben. Motor kısmında hiçbir şey yok. iki yüz binlik turbo var, lastik var, egzoz var, beyin var, fren var, şanzıman var, radyatör var ve egzozlar var. Arkadaşlar hemen bir piyasa yapmamız lazım hemen. Şöyle aç şarkıyı. Evet, arabamızı hemen şöyle bir park edelim. Hemen fotoğraflarını çekelim. Hemen arabanın fotoğraflarını çekip geliyorum hemen. Arkadaşlar arabanın fotoğraflarını çekip direkt Discord'a geldim. Ve şu anda ilanda. İlan başlığı ve açıklaması bu şekilde. Ve fotoğraflarımız da bu şekilde. Ve ilanı yayınlar yayınlamaz direkt almak isteyenler oldu. Arkadaşlar arabayı satmak için direkt galerinin önüne geldim. Arabayı da böyle çektim kenara. Yeni sahibinin gelmesini bekliyorum. Evet, yeni sahibi de şöyle gördüğünüz gibi geldi. Kolay gelsin diyor, eyvallah. Oğlum bu da galerici çıktı lan. Evet, galerici kardeşim arabayı incelemeye başladı. Şöyle sağına soluna bakıyor işte. Hoşuna giderse de alacak.
Çok temiz dedi, aynen arabamız temizdir. Paspasın cilasını yaptım hani arkadaşlar, sıkıntı yok. Arkadaş şöyle abone olmanızı istiyor. Tabii ayrıyeten de arabayı satmamızı istiyor. Arkadaşlar şöyle bir milyona satma isteğini gönderdim. Ve arkadaş da arabayı satın aldı. Bir de arabayı alan arkadaş sizin like atmanızı istiyor. Arkadaşlar bu galerici arkadaşımız işi biliyor ya. Oğlum dur lan, ayaküstü şu S iki bini bir alalım bir dakika. Arkadaşlar şimdi burada böyle bir tane S iki bin var. Acaba buna ne kadar diyorlar? Şöyle bir fiyatını soralım. Arkadaşlar ben şuradaki S iki bine bir yüz elli k teklif verdim. Arkadaşlar teklifimi kabul etti. Evet şöyle yüz elli K'ya S iki binimizi satın alalım. Galerimize hayırlı uğurlu olsun bu da. Aldığımız arabayı şöyle bir sürelim ya. Güzel güzel, arabanın gidişi falan gayet iyi. Şöyle galerinin önüne çekelim arabamızı. Ayaküstü satın aldığımız S iki binimiz de bu şekilde. Bu arada bu arkadaş da bu arabayı iki yüz K'ya satmak istiyor bana. Oğlum hadi bunu da alalım lan. Arkadaşlar bir pazarlık yapmaya çalışıyorum. O iki yüz K diyor. Ben de yüz yetmiş beş bin T L'ye alırım diyorum. Bakayım kendisi ne diyecek. O da kabul etti lan. Evet yüz yetmiş beş bin T L şöyle ismini bilmediğimiz arabayı satın alalım. Bu da galerimize hayırlı uğurlu olsun. Oğlum sürekli araba geliyor lan, sürekli. Şimdi de böyle bir tane araba var. Ama bunu daha yeni sattığımız için almayacağım. Ama abi şu B M W logosu falan aşırı iyiymiş ya. Ya da alsak mı bilemedim bak ya. Arkadaşlar kendimi tutamadım ve şöyle yedi yüz elli K arabayı satın alıyorum. Abi ayaküstü üç tane araba satın aldım şu anda. Baya baya şu anda galeride üç tane araba var. Bunları da satacağız. Ama bu en iyisi ya, şuna bakınsanıza. Uy, arabayı yolda tutamıyorum ha. Neyse bunu da şöyle bir galerinin önüne park edelim. Her neyse arkadaşlar bugünkü videoda bu kadar olsun. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım videoyu eğlenerek izlemişsinizdir. Bir dahaki bölümde bomba şeyler olacak. Hani şu anda galeride üç tane satılmayı bekleyen araba var. Bunları satıp size çekiliş olarak bir tane araba verebilirim. O da artık bir dahaki videonun konusu olsun. Dediğim gibi bu videoya sizlerden iki yüz elli like bekliyorum. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı da lütfen unutmayın. Discord'a gelerek siz de bu şekilde araba alabilir ya da araba satabilirsiniz. Tabii aynı zamanda videolara da çıkabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere.